Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 18 Kasım haftası Boğa burçları ve yükselen boğaları neler bekliyor? Yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olan arkadaşlar. Haftaya başlarken Merkür-Jüpiter karşıtlığı ile başlıyoruz. 8 ve 2. evlerinizde, yani para konuları, finans konuları, yatırım konuları anlamına geliyor. Özellikle 8. evin konularına baktığımızda miras, nafaka, tazminat, eşin parası, işte emeklilik geliri olabilir, ev kirası olabilir. Bunlarla ilgili gelirleri anlatıyor. Tabii burada Merkür Yay burcunda, karşısında Jüpiter var. Özellikle buradaki yatırımlarla ilgili, finansla ilgili bir düzenleme istiyor sizden. İşte paranızı düzenlemek, giderlerinizi, harcamalarınızı düzenlemek ama abartı da veriyor. Özellikle bu abartıya dikkat etmek lazım. Uç noktalarda fikirler, olumlu ya da olumsuz fark etmeden böyle bir yoğunluk, düşünce yoğunluğu, fikir yoğunluğu, konuşmalar, işte konuşma esnasında böyle acayip yeni fikirler. Bu fikirleri not edin, bir yere yazın ama parayla ilgili, finansla ilgili bir düzenleme getirecek. İşinizle ilgili, işinizden kazandığınız paralar, Jüpiter İkizler Burcu'nda ikinci evde ikinci bir iş, alternatif bir iş yükselen boğalar için söz konusu olabilir bu süreçte. Ve 19 Kasım'da Plüto kalıcı olarak bir daha Oğlak Burcu'na dönmeksizin 20 yıllık bir süreç başlıyor. Plüto Kova Burcu'na geçiyor. Yeni bir çağ başlatıyor. Eski sistemlerin, kariyer hayatınız olduğu için meslek, statü, toplum önündeki görünürlüğünüz sevgili boğalar, yükselen boğalar diyor ki size eski sistemi yık. Ama tabii ki bu eski sistemi yıkmak derken yeni çağa uyarlamak da olabilir. Yani sizin var olan bir işiniz var. 20 yıldır o işe devam ediyorsunuz. Gidip işinizi kapatmaktan bahsetmiyor. İşinizi daha teknolojik sistemlere doğru geliştirebilirsiniz. Yapay zekadan faydalanabilirsiniz. Karmaşık, ilginç, devrimsel bir değişim dönüşüm süreci ve siz burada işinizi, kariyerinizi, mesleğinizi, statünüzü, toplum önündeki görünürlüğünüzü daha elverişli bir hale getiriyorsunuz ya da getirmeniz gerekiyor ya da teknolojik, dijital alanlara taşımanız gerekebilir. Bu süreç uzun bir süreç. Sevgili boğalara da, Güneş burcu boğa olanlara da kare yapıyor. Sizi biraz zorlayabilir. Eğer hazırlıklıysanız, direnç göstermeyi bırakırsanız, tutunmayı bırakırsanız yenilikler aslında size kolaylıkla ve rahatlıkla gelecek demektir. Ve yine 19 Kasım aynı gün Merkür-Şiron üçgeni. Merkür-Şiron üçgeni güzeldir. Şiron 12. evinizde, Merkür 8. evde. Bakın, yaralarınızla ilgili iyileşme vaat ediyor size. Bu yaralarınız maddi, manevi. İşte görünmeyen travmalar, gizli saklı olan konular. Çünkü ne dedik? Şiron 12. evde. Kendinizden bile sakladığınız bir takım travmalar açığa çıkabilir.
Bunları iyileştirmeniz gerekebilir. Bilgelik getirebilir. Bir psikologdan, bir psikiyatrdan veya bir aile danışmanından yardım almanız gerekebilir. Lütfen buraları iyi değerlendirin. İletişim becerilerinizi geliştirin. Kaynaklarınızı iyi kullanmayı öğreniyorsunuz ya da keşfediyorsunuz anlamına geliyor. Ve yine aynı gün 19 Kasım'da Güneş-Neptün üçgeni var. Güneş-Neptün üçgenine baktığımızda yine 11. ev ve 8. ev aktif. 11. ev gelecek planlarınız, sahne önü, görünür olmak, ön planda olmak, toplum önünde grup, ekip, takım çalışmaları anlamına geliyor. Yine 8. ev Merkür. Yani bakın para kazançlarınız, kariyerden elde ettiğiniz kazançlar, ortak kazançlarınız, bunlarla ilgili yenilikler, işte kendi içinize dönmek, sanatsal faaliyetleri geliştirmek, ilham kaynağınızın artması, işinizle ilgili bir böyle ilham gelebilir, bunları güçlendirebilir ve bunları değerlendirebilirsiniz. Bakın bir dolunaydan çıktık. Dolunayla birlikte bitişler, sonlanmalar, tamamlanma etkileri ardından ne yapıyor size? Yeni başlangıçlar yapabileceğiniz, fikirlerinizi, duygularınızı, düşüncelerinizi harekete geçirebileceğiniz, eyleme dökebileceğiniz açıları da beraberinde veriyor. Yani bir şey biterken aslında hayatımızda yeni bir şeyler, yeni bir döngü başlıyor. Bu döngüleri doğru kullanmak çok önemli. Ve tabii Plüto Kova burcuna geçecek, Mars ile de karşıtlığı var. Aile, ev içerisinde, iş yerinde tartışmalardan, münakaşalardan, patlamalardan uzak durun. Sakin kalmaya çalışın. Öfkenizi doğru yönetmeye çalışın. Öfkeyi kontrol edebildiğiniz takdirde bu açı sizi çok da olumsuz etkilemeyecek. Değişime, dönüşüme götürecek bir açıdır çünkü. Ama karşıtlıklar 180 derecelik açılar size bir seçim yapma. Yani iş değiştirme olabilir, kendi işini kurma olabilir, ev değişikliği, taşınma gibi konuları beraberinde getirebilir. Çünkü aynı zamanda Mars Kuzey Ay düğümüyle de olumlu bir açı içerisinde. Kuzey Ay düğümü bizim gitmemiz gereken noktadır. Yani hayatımızı taşıyacağız bir üst seviye, bir üst level'a ama bunu yaparken sakin, sabırlı, düzenli, planlı, programlı yapmanız istenebilir. O yüzden önce iç dünyanıza yöneliyorsunuz, kendinize bu soruyu soruyorsunuz. Bu değişime hazır mısınız? Bu değişimi kabul ediyor musunuz? Eğer hastalıklarınız varsa, hastalıklarla ilgili sorunlarınız varsa iyileşmeye hazır mısınız? En önemlisi bu. Yani bu soruları kendinize sorun. Bu hafta kendinizi bir aşamadan geçirin. Yani ben ne kadar yeterliyim, bunları değiştirmek için gücüm var mı, istiyor muyum, istekli miyim? Ve ardından işime, işte kazançlarıma, yenilikleri, dijital dünyayı, teknolojiyi katabiliyor muyum? Bunun için neler mümkün, bunun için neler lazım, nasıl ilerlemeliyim? Size bu hafta bunları veriyor sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlar. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.